Merhaba arkadaşlar, Minecraft bölüm ikiye hoş geldiniz. Gene Mustafa ile oynuyoruz. Daha doğrusu Mustafa ile Minecraft'ın bölüm ikincisine hoş geldiniz.
Merhaba.
Mustafa merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyor?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyi. Mustafa koş! Arkadaşlar biz siz yokken Mustafa tıkınıyordu. Ben tıkınana kadar bir şeyler yaptım.
Bekle, kapı çaldı.
Tamam. Mustafa kaçtı.
Berkay.
Heh.
Çocuğun biri kapıyı çaldı kaçtı.
Vallahi de.
<laughs> Bekle biraz. Şey, ben de video çekeceğim.
Tamam. Oğlum ben videodayım. Sen niye çekiyorsun?
Canım istiyor. <laughs>
Oğlum karışacak ama.
Ya aslında çekmeyeyim, daha iyi olur.
Aynen. Lag oluyor sonra.
Ha, o da var.
Arkadaşlar yirmi dört tane odun kırdım. Mustafa şimdi bir boka yaramıyor.
Çünkü ben senden sonra geldim.
Bana ne?
Saman ye.
Al işte.
<laughs>
Neredesin oğlum?
Ee, ben buradayım. Ağaç kazıyorum.
Biz buradayız. Ve de dur.
Gidiyoruz. Oha.
Neredesin?
Ya ben ağaçlar var yani.
Oğlum barışçıldı lan bu.
Evet.
Oğlum alma şunu barışçıla.
E sen şimdi e, önceki dünyada barışçıldaydı ya. Zora alayım mı?
Kolaya al. Normal normal.
Tamam. Kolay da dur. Dil değiştiriyorum ben.
Neredesin ya?
Ya ağaçlık alan var yani.
Tamam.
Oradayım.
Buradasın.
Oh be, dili değiştirdim sonunda. Lan öleceğim.
<laughs> Mustafa.
Efendim.
Ne yaptın?
Sen ne yaptın?
<laughs> Yani yanlışlıkla oldu, kusura bakma. Oğlum bak baltam var.
Bir kere vurdum. Anne!
Tamam yok lan. Vurma. <laughs> Anne diyor bir de. Acıdım acıdım. Ev yapıyorum. Gel lan beraber yapacağız.
Oo, at buldum.
Arkadaşlar Mustafa error verdi, kafayı yedi şu an. Lan Mustafa!
Oo, ata bindim lan. Oha! At, ata bindim az önce.
Ha, git yalancı.
Vallahi.
Yalancı, yalancı, sana kimse inanmaz.
Bir kere yalancı değilim. İkincisi atı şu an eğitmeye çalışıyorum.
O zaman yılancısın.
Oha atı eğittim lan.
Ya git.
Valla.
Tamam.
Atmıyor benim üstüme. Ve E'ye basınca çantası açılıyor.
Neredesin?
Yanıma T P'liyor.
Neredesin?
Ama atı süremiyorum işte. Eğer yok ya.
Neyi yok?
Eğer.
Eğer ne?
Hani şey var ya atları sürmek için.
Zırh.
Hani sırtlarına taktığımız şeyler var ya.
Ha tamam. Oğlum neredesin?
Ondan yok. Bekle geliyorum oraya. Oha at beni takip ediyor lan.
Gel atını da getir. Kafes yapacağım.
Getiremiyorum işte.
Dur.
Getiremiyorum.
Kafes ayarlayayım at için. Neredesin?
Vallahi şu ben senden bayağı uzağım.
Geri zekalı.
Yanıma yanıma T P'liyim mi?
Oğlum atını getir.
Getiremiyorum işte, ip falan yok bende.
Oğlum ben o zaman orayı kilitleyeyim onu.
Bak yanıma T P'liyim mi?
Kilitleyeyim mi? He?
Yanıma T P'liyor. Yanıma T P'liyor.
Gelecek mi seninle beraber at?
Gelmiyor artık. Ve ağacın tepesinde kaldım al.
Tamam gel ya. Boş ver.
Hah düşürdüm düşürdüm. Evet hala benim bu. Bak T P'liyor. Aşağı indim.
Gel.
Seni mi yanıma T P'liyim ben mi yanına geleyim?
Sen yanıma gel. Bir dakika. At nerede?
T P'lendim. Aa at gitti.
Sıçtın lan.
Gel gel at şurada gel. Takip et beni.
Dur. Oğlum neredesin? Koşamıyorum bir dakika.
Gör, gel gel.
Koşuyorum.
Benim de. Gel. Sana da at var ha.
Yemeği. He?
Sana da at var.
Tamam. Atmasın lan.
Gel. Burada burada gel. Bak atmıyor hiç. Ya oğlum yapma.
Tamam tamam. At nerede?
Şurada. Oğlum üstüne bindin. İn lan.
Baltayı çıkardım bak. Geliyor.
Anne akşam oluyor lan.
Tamam tamam. Kanka gel evimizi kaybetmeden gidelim.
Ben koşamıyorum.
Tüm yemeğimi yedim.
Bak bu, bu atın yerini biliyoruz. Bak şurada da at var. Bak şurada.
Ne yapıyor?
Özür. Şey ya bilmeden vurdum. Atı gösterirken. Bana yemek ver.
Oğlum yemek kalmadı.
Neyse ben kesiyorum.
Ne?
Domuz. T P'lenirim hemen.
Tövbe tövbe. Tamam tamam.
Kestim.
T P'len çabuk. Akşam oluyor bak, sonra sıçacaksın. Ben de bez getireceğim.
<laughs> Ve su içtim az önce.
O zaman işeyeceğim.
Yani. Bekle şu domuzu da keseyim. Domuza havada hiç şat çektim. Oha tek attım. Havada tek attım.
Oğlum ben şu oyun maceralarını hala çözemedim ya.
Geldim.
Abi çocuk beş yaşında video çekiyor. on yedi, şey, on yedi bin abone var.
Tabii uzun süre çektiyse olabilir.
Olamaz oğlum beş yaşında.
Uzun süre video çektiyse tamam olabilir. Ya da arkadaşı çoktur. Tabii beş yaşında.
Meşale.
Yok. Sen bonus chest'i kırmadın mı?
Ne?
Bonus chest. Oha örümcek çıktı bile. Bonus chest'i kırmadın mı sen?
Bonus ses. Kırmadım.
Hiç eşyaları falan almadın mı ondan?
Almadım.
Oha dur. Onları ben alayım o zaman. Koşmam lazım ve etrafım örümceklerle sarılı. Yardım et bana.
Bir şey olmaz. Kılıç get- getiriyorum. Bırak lan onu.
Benim
Oha tek attım.
oradaki şeyi görmen lazım. Zincir.
Uuu!
Oha zincir zırhlı. Ta full.
Ne?
Oha. Zombi. Yok iskelet.
Zırhı geliyor mu?
Siktir creeper.
Oğlum kaç. Eve gel, eve gel.
Koşamıyorum.
Eve gel diyorum sana.
Eve gidemiyorum işte.
Geri zekalı.
Neyse yemek yedim. Bu arada zombi filan senin peşinde var.
altmış üç tane senin ananı. Kaç.
İki kalbim var. Oo zombiye dalıyorum. Vallahi ölürsem çok kötü olacak.
Yardıma gel.
Ben yardıma gelemiyorum. Hıh. Hıh. Huh baba bak, huh baba bak. Bonus chest'i gördüm.
Evi kaybettim.
Bonus chest'i gördüm.
Oğlum evi kaybettim.
Dur dur ben götür. Yo oha lav buldum.
Ben de. Şu an ben ağacın üstündeyim senin.
Ben de geliyorum.
Elma yiyeceğim ben.
Ben de hiçbir şey yok. Bekle geldim yanına. Hıh.
Bence hiç uğraşma orada. Ya yemeğin var mı?
Oh zombi.
Yemeğin var mı? Anne! Etrafım bunlarla kaplı. İskeletle kaplı etraf.
Sen neredesin?
Ben öldüm.
Kim öldürdü?
Öldürdüm. Sen!
<laughs> Evi buldum.
Sanki ben bulmadım. Sen bonus chest aldın galiba.
Ben koşuyorum şu an.
Ben de koşuyorum.
Öldürdü ya. Allah belanı vermesin senin.
Bekle. Senin baltanı almaya çalışıyorum.
Al. Kılıç da var.
Oha! Kılıcını aldı lan.
Kim?
Vallahi. Hey lan, iskelet kılıcını aldı.
Orospu çocuğu, sikerim ben onun belasını.
Oha, balta kırıldı, öldüm.
Ne oluyor lan?
Creeper patlıyor. <laughs> Hayır hayır hayır. Eşyaları almaya çalışıyorum ve yine şu kılıçta akılsız mal geldi.
Arkadaşlar şu an acayip bir depresyon style'dayım. Seni korurum git. Elle dalıyorum ha.
Çekil. Oh be.
Oley be. Aferin lan. Kanka kılıç var mı?
Vallahi hiç yok. Gel is oha iskelet eve girdi. Creeper'a
Ananı bacını sikerim ha.
Creeper!
Örümcek gözü.
Yeme. Zehirliyor. Şu an Creeper'ı kesmeye çalışıyorum. Oha kestim. Creeper'ı kestim. Oh be.
Al.
Oha.
Yardım.
Sen dur, ben dalabilsem dalacağım. Uçuruyor lan beni.
Mal oklarla çevrildim.
Oh be. Aynen. Yok bende fazla yok. Gel.
O, lan ben, bana bak sen.
Gördüm.
Adamın taşlarına bile geçmiş.
Anladım. Ben etrafta... Aa balta buldum.
Çürük et yok.
Ye, hiç şu an hiç etimiz yok. Bende de çürük et var. Ve koşamaz duruma geleceğim yakında. Yatak yapalım mı? O etrafında... Oha! Çifte zombi.
Bende dokuz tane yün var.
Yardım et dışarıdayım. Yardım et. İki buçuk.
Sende kaç yün var?
Dokuz.
Ay, aa, benden çaldı geri zekalı. Lan etlerimi de aldı.
Ay. Lan dur.
Et ver.
Canım az. Al.
Canına tüküreyim.
<laughs>
<laughs>
Oğlum al dedim. Dur.
Al mı dedin?
Bak tam atacaktım öldürdü.
Şimdi mi diyorsun bunu?
Ne?
Şimdi mi diyorsun bunu?
Evet. <laughs> Bak at dedim.
İşsiz herif.
Sen işte evi bulamıyorum.
Gel. Yazımı gör.
Ha gördüm. Lan kılıcımı ver. Oha evin önü haşat oldu. Gel çalışma masası var.
Oğlum kapı yapmamız lazım.
Gel gel gel.
Creeper orada.
Bekle ben hallederim. Sen bırak. Sen bırak sen şey yap.
Yarrak.
Ee, sen şey yap. Yatak yap. Ben crafting table koydum ben. Yatak yap.
altmış üç style ananı bacı. Oğlum tahta yok ki.
Balta var mı?
Bağır.
E kaz o zaman. Ben seni korurum.
Gel.
Oraya niye gidiyorsun? Gel gel şey, evin dibinde var gel.
Oğlum bana et lazım.
Ne lazım?
Et.
Bende de et yok şu an. O yüzden zombi kesiyorum.
Oha adam karnını doyurmak için zombi kesiyor.
Oha! Bu, az önce zombiyi gördün mü?
Nerede ki?
Eline blok aldı.
Örümcek! Yardım iki tane.
Eline blok aldı. Geliyor.
Kılıç yok ki savunalım kendimizi. Ananızı bacınızı.
Bende var.
Örümcek gözü var elimde.
Gel gel domuz domuz gel.
Dur.
Aslında oraya hiç bulaşmayayım.
Kes onu sen.
İşte etrafında beş tane creeper var.
Ne dedi?
Evet. Evet sabah oluyor. Ve koşamıyorum. Gel gel şurada zom domuz var. Gel gel gel. Hop dur.
Abi ya.
Hop dur.
Çok pis durumdayım ben şu an.
Ben şu an creeper'larla dolaşıyorum. Oha. Lan creeper!
Patlas.
Patlasınlar bırak. Oh shit.
Öldü.
Oh shit.
Neredesin?
Evin oradayım. Ev arkanda. Domuz kesiyorum.
Kanka bu bölümü bitirelim mi?
Bence bitirmeyelim. Kaç, kaç dakika oldu ki?
on beş.
Arkanda zombi var.
on beş oldu. Arkadaşlar bu bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşürüz. İyi günler. Abone olmayı unutmayın Mustafa'nın kanalına ve benim kanala. Videoyu beğenin. İyi günler. Görüşürüz.